Gaziantep, with support from E B R D, our consultants and many stakeholders, will together develop its G C A P. Gaziantep will identify and prioritize the main environmental challenges for the city's population and business community. I note that both drought and excessive heat are key issues in Gaziantep, and introducing measures to mitigate their impact will be a priority.
Elbette her toplantı önemlidir ama bazı toplantılar şehrin geleceği, bölgenin geleceği, daha sağlıklı, daha akıllı bir nesiller için yapılması gerekenlerin yol haritasının çizildiği daha da stratejik toplantılardır. Ben bugünkü bu toplantıyı bu şekilde görüyorum ve E B R D'nin değerli başkanına ve bütün ekibe bugün bu heyecanımızı paylaşmak için bizimle bir araya olduk geldikleri için bu güzel misafirliklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Akıllı olmazsak, şehri akıllı yapmazsak geleceği inşa edemeyeceğiz. O yüzden bugün atacağımız imza ile birlikte yeni imkanların, yeni fırsatların ve yeni dünyanın imzasını atacağız. Ya buna karar verip bu işi yönetilebilir hale dönüştüreceğiz, ya buzların eridiği, çöle yağmur yağdığı, denizlerin yükseldiği, afetlerin devam ettiği bir dünyaya seyirci kalacağız. Biz seyirci kalamayız. Biz gücümüzü birleştireceğiz ve bunu yönetilebilir hale dönüştüreceğiz. Bu yüzden bu heyecanımızı paylaştığınız için, size projeyi götürdüğümüz zaman Türkiye'deki ofisin değerli başkanı ve bütün yönetimi bizimle birlikte burada e, koordine olduğu için, çok güçlü koordine olduğu için e, ben bütün heyetimize çok teşekkür ediyorum. Kendi ekibimize, kendi şehrimize bu konudaki yapılan çalışmadan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Overview of this Green City Action Plan. Uh, before I start, municipality for starting the development of its Green City Action.
Hasan Başkanım.